Can gel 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 gel. Geç ortaya Naso, geç ortaya. Hadi 3 2 1 deyince toptan kaçıyoruz.
Sen de oraya geç ya. Karşıya geç. Geç geç geç. Dur.
At Nasiye. Vur ablayı, vur, topla vur.
Topu
Yakala Can, yakala Can. Vur, at Mira'ya, at Mira'ya topla.
Ya bana niye atıyorsun?
Vur onu. Yakala Nasiye'yi, Nasiye yakala. At Azra'yı, vur topla. Topla vur Azra'yı. Yakala Can topu. Vur İya'yı, vur İya'yı. İya'yı vur topla çabuk. Topla vur İya'yı. Nasiye topu yakala. Vur Azra'yı. Vur Azra'yı. Topla vur Azra'yı. Çok zor oluyor bu oyunu öğretmek. Vur Azra'yı. Evet. Yakala Can, vur İya'yı. İya'yı vur. Vur Mira'ya topla. Şimdi.
Bize sert top.
Ya bir de siz şakacıktan vurulsaydınız iyi olmaz mıydı kızlar?
Bize sert top. Bununla vurun bize.
Hadi bununla vur. Büyük topla vur. Tamam.
Üşüdüm.
Tamam. Gel teyzesi giydir. Gel koş teyze giydiriyor Hırkanı Nasiye. Vur Can.
Can topu yakalamaya çalış. Hadi. Topu yakala. Gel.
Canım çocuğum ya.
Hadi.
Kızlar.
Gol yapıyor. Gol. Kırmızı.
Can topu yakalayacaksın Can. Can topu yakala oğlum. Vur şimdi yayı.
Bu ne biçim ortam ya?
At yayı oğlum. At anneye at. At anneye.
Bu da ilaç ya.
Evet.